Relay ayarlarının Microsoft Exchange Server üzerinde oluşturmuş olduğu güvenlik risklerini sizlere paylaşmış ve Exchange Server Relay ayarları için SMTP Relay Server'ların kurulması gerektiğini ya da SMTP Gateway güvenlik ürünlerine bu relay görevinin devredilmesi gerektiğini aktarmıştık. Yapmış olduğumuz bu ufak dokunuşlarla Exchange Server güvenliğini ve olması muhtemel performans problemlerini engellemiştik. Fakat relay ayarları Exchange Server üzerinde güvenlik tehdidi oluşturduğu gibi relay yapan domain için de itibar riskini barındırmaktadır. Yanlış yapılan bir relay ayarı Exchange Server güvenliğine, Microsoft Exchange Server performansına etki edecek olduğu gibi sahip olduğumuz domainin kirlenmesine, onun kara liste içerisine alınmasına neden olabilir. Bu çalışmamızda Relay Domain nedir, niçin yapmalıyız bunları paylaşacağız. Merhaba, ben Fatih Karalioğlu. Pera Bilgi Sistemleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Relay'in çalışma mantığını artık bilmekteyiz. Bir uygulama ya da bir cihaz insan eli dokunmadan otomatik olarak ileti gönderiyorsa ve biz bu mail gönderimi için Exchange Server üzerinde izin verdiysek buna relay demekteyiz. Bu relay ayarlarının risklerini de artık biliyoruz. Relay yapan uygulama ya da cihaz zehirlendiği zaman, bir zombi client olduğu zaman istenmeyen durumları oluşturur. Exchange Server güvenliğini ve performansına da etki eder. Bu durumun olmaması için SMTP Authentication gibi ek kimlik denetiminin yapılması gerekmekte ve mümkünse topoloji içerisinde yapmış olduğumuz gibi relay izinlerinin bir SMTP Gateway güvenlik cihazına devredilmesi gerekmekte. Bu öneriler olası bir tehdit için alınması gerekli olan önlemlerdir. Peki ama ortada bir tehdit yoksa, relay yapan uygulama doğası gereği birden fazla maili sürekli ve arka arkaya gönderiyorsa ne yapacağız? Ayrılmış ve bu ihtiyaç için tasarlanmış bir relay server öneriden çıkacak ve bu ihtiyaç için zorunlu olacaktır. İşin bir de bir başka boyutu var. Bu relay iletileri için yeterli bilgi işlem kaynağını ayırdık. SMTP Gateway cihazını ya da uygulamasını da yeterli kapasitede tasarladık. Relay iletileri için de yeterli band genişliğimiz bulunmakta. Her şey olması gerektiği gibi.
Bizler relay postalarının gitmesi için bütün elverişli ortamı hazırlamış durumdayız. Peki ama bu altyapının bizlere oluşturacak olduğu başka riskler var mı? Şimdi bunları konuşalım. Arka arkaya gönderilecek çok fazla sayıda olan e-postalar bizlere nasıl zarar verebilir? Cevabı basit. Kullanmakta olduğumuz isim güvenlik otoriteleri tarafından kara listeye alınabilir ve göndermiş olduğunuz her bir relay maili ve ayrıca kullanıcıların göndermiş olduğu her bir mail de karşı tarafta spam mail, istenmeyen mail olarak işaretlenebilir. Çünkü bir kullanıcının gün içerisinde gönderebilecek olduğu e-posta sayısı ve onun da ortalaması bellidir. 5, 10, 20 ve belki de 50 ya da 100. Microsoft Exchange Server üzerindeki limitler de belli. Varsayılan değerde her bir kullanıcı bir dakika içerisinde en fazla 6 adet posta gönderebilir. Bunun limiti ve sınırı vardır ve daha fazlasını isterseniz eğer Exchange Server üzerinde Message Rate Limit ve Tie Routing ayarlarını değiştirmeniz gerekmektedir. Pera Bilgi Sistemleri blog sayfasında bu işlemlerin nasıl yapıldığını Microsoft Exchange Server e-posta hızı konu başlığıyla paylaştık. Bu limitler Exchange Server Transport ayarlarında yapılmakta. Send Connector, Receive Connector, kullanıcı limiti ve Relay Connector olmak üzere alt başlıklarda değiştirebilirsiniz. Kaynakları arttırmak, band genişliğini arttırmak, özel izinler vermek ve bir takım ince dokunuşlar yapmak bizim elimizde. Fakat altyapı hazır olsa bile bizler bu yoğunlukta bir ileti gönderimi yaparsak eğer karşı taraf bizi engelleyebilir. Relay postalarını ve kullanıcı postalarını alacak olan sistemler bunları ayırt edemez ve tek elden çıkan domainimizin ismi ve public IP adresimizi karşı taraf kara listeye alabilir. Bu sebepten ötürü Relay Server güvenlik izinleri ve altyapı hazırlıkları haricinde domain seviyesinde de ayırma işlemlerini gerçekleştiriyor olmamız lazım. Görmüşsünüzdür zaten. Bir firma var. Firma ismi .com olarak kullanıcılara ayırdığı bir domain ismi var ve bu gibi relay izinleri için de bülten.firmaismi.com olarak alt domaini ya da bir başka domaini bulunmakta. Bunun nedeni otomatik gönderilen iletiler eş zamanlı olarak aynı anda binlerce kişiye ulaşacaksa eğer domain itibarına etki edebilir. Kirlenen bir domain içerisinde bulunan bir kullanıcı da iletileri karşı tarafa gönderemez. Bunun için ne yapmamız gerekmekte?
Bu sebepten ötürü relay domaini ile kullanıcı domainleri ayrılmakta ve domain ismi ile birlikte farklı IP adresi üzerinden reklam mailleri gönderilmektedir. Ben Fatih Karalioğlu, Pera Bilgi Sistemleri YouTube kanalında projelerimizi, projelerimizde kazanmış olduğumuz deneyimlerimizi, sektör özelinde oluşan yenilikleri paylaşmaya devam ediyoruz. Çalışmalarımızdan haber almak için bizi takip etmenizi, kanalımıza abone olmanızı, eğitim içeriklerimizi beğenmenizi ve de paylaşmanızı beklemekteyim. Hoşça kalın.